%42 işbirliğinde büyüme, %62'den %92'ye de iş özel yaşam dengesinde bir artış sağlanıyor. Bizim gündemimizde ne varsa dünyanın da gündeminde bu var. Dolayısıyla tekrardan neyi keşfetmeye gerek yoktu ya. Buralarda toplantı yapmıyoruz.
Sen de yapmıyor musun?
Yapmıyorum. <laughs> Moderatör çalışma arkadaşlarımızı tekrar geri getiriyor toplantı gündemine. <laughs> Olmadı bu. Buradaki mottomuz da sen yaparsan herkes yapar.
Merhaba Melisa.
Merhaba Olcan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seni buraya davet etmemin sebebini biliyorsun. Verimli toplantı yönetimiyle alakalı. Seninle bu konuda çok toplantı yaptık, mailleştik, telefonlaştık ama beni bir türlü ikna edememiştin. Umuyorum burada bu son bulur artık. Biraz inatçı bir yapım var biliyorsun. İkna olamadım. Hazır mısın?
Hazırım.
Beni ikna edebilir misin peki?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Tamamdır. Biraz seni tanıyalım istersen Melisa.
Olcan, ben 4 yıldır OpetFuchs'ta akademi, yetenek yönetimi, çalışan deneyimi sürecinin tasarımı ve çalışan bağlılığından sorumluyum. Senin sorularını yanıtlamak için de bugün buradayım.
Bugün bize nelerden bahsedeceksin Melisa?
Olcan, biliyorsun biz çalışan deneyimi ekibi olarak sürekli çalışanlarımızın taleplerini hayata geçiriyoruz. Toplantıların daha verimli hale gelmesi talebi de uzun süredir duyduğumuz ortak bir talepti bizim için. Ve biz bunu araştırmaya çıkınca gördük ki bu sadece bizim değil, şu an dünyada uzaktan çalışma yapan tüm şirketlerin ortak problemi. Dolayısıyla işimiz bir noktada basit. Çünkü ne yapmamız gerektiğini şu an çok iyi biliyoruz.
Burada peki OpetFuchs olarak bizler neler yapıyoruz?
Çalışan deneyim ekibimiz aslında en temelde insan kaynaklarından oluşuyor. Bir de bunun genişletilmiş bir versiyonunu yaptık biz. Her fonksiyondan bir tane çalışma arkadaşımızla bir araya gelip aslında onlar da kendi fonksiyonlarını temsil ederek orada yer alıyorlar. Anketlerden gelen geri bildirimlere yönelik biz fikirler buluyoruz. Bugün paylaşacağım toplantı yönetimi yapısı da aslında tüm fonksiyondaki çalışma arkadaşlarımızın ortak kararıyla tasarlandı.
Ben açıkçası çok heyecanlandım Melisa. Bir an önce geçelim istersen toplantılar mevzusuna.
<laughs> Tamam.
Sen şirkete giderken de gerçekten toplantıların verimsiz olduğunu düşünüyor muydun? Samimi olabilirsin Melisa.
Verimsiz toplantı yapısı bence vardı. Çünkü bu yeni geçilen agile dönüşümle birlikte de biliyorsun işte daha kısa toplantılar, daha gündemlerin belli olduğu yapılarda süreçleri yönetmeye başladık. Geçmişe kıyasla tabii ki bir gelişim alanımız vardı. Bunu gitmiş Harvard'da sormuş ve anket uyguladığı kişilerin %71'i demiş ki toplantılar verimsiz. %65'i de toplantılardan çıkan aksiyonları hayata geçirecek zamanı kendi adıma yaratamıyorum. Dolayısıyla biz de bunu çalışan deneyimi ekibi olarak içeride sorduğumuzda çalışanlarımızın sadece %43'ü toplantıların verimli olduğunu düşünüyorlar.
Burada kesinlikle ben de %57'nin içinde buluyorum kendimi bu arada.
Sonrasında Harvard şunu yapıyor. Bu anketi uyguladığı kişilere yeni bir yapı sunuyor ve onlara daha farklı nasıl yapabileceklerini anlatıyor. 3 ay sonra da anketi tekrar uyguladıklarında %42 işbirliğinde büyüme, %62'den %92'ye de iş özel yaşam dengesinde bir artış sağlanıyor. Dolayısıyla biz buradaki yapının ne olduğunu böyle biraz alıp bizim ihtiyacımıza göre uyarlayıp yeni bir yapı kurguladık.
Az önce Harvard'ın yaptığı bir şeyi şaşkınlıkla mı karşıladın, bana mı öyle geldi?
Hayır, şaşkınlıkla karşılamadım çünkü bizim anketlerimizde paralel yanıtlar vardı. Aslında bu çok güzel bir şey. Çünkü bizim gündemimizde ne varsa dünyanın da gündeminde bu var. Dolayısıyla tekrardan neyi keşfetmeye gerek yoktu ya.
Dünyayı yeniden miydi?
Ne?
Kıtayı mı? Bir şeyi
<laughs> O yüzden Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Ne yapacağımız çok net. O yüzden bugün seni tavlayarak çıkacağım buradan Olcan.
buraya kadar okey benim için. Davranışları da anladım Melisa ama böyle bir toparlayabilir misin acaba bütün söylediklerine?
Olcan, sen şimdi illa diyorsun ki gel bana akademik bir açıklama yap. Şimdi bildiğin gibi örgütsel psikoloji alanında bu verimli toplantı yönetimiyle ilgili çok fazla araştırma yapılıyor. Bunlardan bir tanesi de işte Leeds, Kuzey Kaliforniya, Sheffield Üniversitesi profesörleri toplanmış ve bunu tanımlamışlar. Şimdi demişler ki toplantı öncesi yazılı gündemin dağıtılması geliştirme sağlıyor.
Melisa gerçekten çok iyi hazırlanmışsın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Olcan.
Toplantıyla alakalı en başlıca kurallar nelerdir?
Burada şunu bilmek önemli bizim için. Bunu biz çalışan deneyimi ekibi olarak değil, tüm şirket olarak hayata geçireceğiz. Buradaki mottomuz da sen yaparsan herkes yapar. O yüzden bugün paylaşacağım maddeler hepimizin ortak olarak uygulaması gerekiyor. Şimdi bunlardan bir tanesi toplantılarımızı artık 50 dakikada tamamlıyoruz. 50 dakika toplantı, 10 dakika kendi ihtiyaçlarımıza yönelik mola vereceğimiz bir süre olacak.
Peki bunun oluru nedir? Yani biraz daha düşürebiliyor muyuz süreyi?
Aslında şöyle, baktığında 30 dakikalık toplantı en verimli toplantı bu arada. Yani araştırmalar da bunu söylüyor. Çünkü sen süren az olduğu için bir kere inanılmaz odaktasın toplantıda. Zaten hazırlıklı geliyorsun. Süren az olduğu için sana sorulmadan sen söz alıp neyse sorun ya da söylemek istediğin daha aktif katılım gösteriyorsun. Ve çıktılar neyse toplantıda işte sonuçlar, benim bundan sonra almam gereken aksiyonlar ne? Çok daha verimli yönetiliyor aslında. Tabii bizim alışageldiğimiz bir kültür var. Bunu böyle biraz hızlı değiştirmektense ufak ufak indirelim dedik. Zaten geçmişte de bildiğin gibi 12-2 arası toplantısı saatlerdi. Buralarda toplantı yapmıyoruz.
Sen de yapmıyor musun?
Yapmıyorum. <laughs> Yani şöyle mesela yurt dışıyla bir toplantım varsa ve hani saat farkı gereği orada gerçekleşiyorsa esnemelerim oluyor. Ama olabildiğince yapmamak için elimden geleni yapıyorum. Bir de tabii ki saat 5'ten sonra da kesinlikle mesai sonrası olduğu için toplantı planlamıyoruz. Bunun haricinde yeni bir karardan bahsetmek gerekirse Gün içerisinde 4 saatten fazla toplantı yapmıyoruz. 4 saatin üzerine çıktığımızda yine bizim günlük kendi çalışma verimliliğimiz düşmeye başlıyor.
Melisa, söylediğim bu maddelerin hiçbir tanesi yapılmayacak gibi durmuyor ve birazcık da aslında ikna edilmeye başladığımı söyleyebilirim sana. Burada ekstra herhangi bir karar var mıdır?
Şunu ekleyebilirim Oğulcan. Biz toplantılı davetleri atarken bazen bir ekipten birkaç kişiyi davet edebiliyoruz. Orada çağıracağımız kişinin kendi fonksiyonunu temsilen orada olduğunu düşünerek hareket etmekte fayda var.
2 kişi 3 kişiyle toplantı yapacakken toplantıdaki kişi sayısı artıyor ve dolayısıyla gereksiz konuşmalar da artmış oluyor.
Evet. Yani sen gereksiz konuşma yapıyor olabilirsin. Tabii.
Teşekkür ederim Melisa.
İkincisi de bazen bir de şöyle bir şey oluyor. Toplantı esnasında benim sana bir soru sorasım geliyor. Ve bir anda seni arayıp toplantıya çağırıyorum. Bunu da yapmıyoruz. Çünkü o kişinin bir takvimi olabilir. Mesela şöyle oluyor, hani aradım müsait misin? Sen ne diyeceğim mesela? Ne dersin seni arasam?
Hayır derim. Sana karşı.
Ne kadar güzel. <laughs> Hani mesela. Dolayısıyla orada o kişi müsaitim diyor. Onunla hadi gel toplantıya katıl diyorlar. O yüzden onu yapmıyoruz. Kişiyi son anda arayıp toplantıya davet etmiyoruz.
Melisa, gerçekten ikna edilmeye hiç bu kadar yakın olmamıştım. Ama sanki son biraz bir şeye daha ihtiyacım var gibi duruyor.
Tabii.
Bu şeyi çok merak ediyorum açıkçası. Bunun takibi nasıl olacak?
Güzel soru Oğulcan. Şimdi öncelikle tabii yine hatırlattığımız şey hepimizin bu yapıya uyum göstermesi. Çünkü ne dedik? Sen yaparsan herkes yapar. Fakat şöyle takip edeceğiz. Artık toplantıyı planlayan kişiye biz moderatör diyoruz. Ve bu moderatör toplantıya davet ederken her fonksiyondan bir kişinin olduğuna dikkat eden, toplantı esnasında toplantı notlarını tutan, toplantıdan önce gündemi paylaşan ve toplantı sonrası ilgili kişilere aksiyon maddelerini ileten kişi olacak. Yine toplantı süresinin de 50 dakika olduğunun hatırlatmasının görevi moderatörde. Bizim burada yapacağımız şey moderatörlerden hangi toplantılarda verimliliğin nasıl gittiği, bu kurallara uyum sağlanıp sağlanmadığının bilgilendirmesini almak.
Melisa, son kez bir bütün aldığınız kararları tek tek tane tane bize özet geçebilir misin?
Tabii Oğulcan. Şimdi öncelikle toplantılarımız artık 50 dakika ve 50 dakikayı aşmıyoruz. 10 dakikada kendimize mola olacak şekilde ayırıyoruz. İkincisi zaten uygulamakta olduğumuz 12-2 arası toplantı yapmamaya dikkat ediyoruz. Üçüncüsü bir gün içerisinde 4 saatten fazla toplantı yapmıyoruz. Toplantıya her ekipten bir kişi olacak şekilde davet ediyoruz. Dördüncüsü toplantı planlaması yapmadan önce telefonla arayarak çözebilir miyiz? Önce bir buna bakıyoruz. Toplantı esnasında bir kişiye soru sormaya ihtiyaç duyarsak son anda arayıp müsaitsen bir toplantıya gel demiyoruz. Ve belki de en önemli noktalardan bir tanesi de toplantıyı planlayan kişiye moderatör diyoruz ve o moderatör dediğimiz çalışma arkadaşımızın da görev sorumluluklarını Paylaşıyorum. <laughs> Ben eğer bir toplantının moderatörüysem toplantıya davet ettiğim kişiler arasında her fonksiyondan bir kişi olduğuna dikkat ediyorum. Toplantı esnasında toplantı notlarını tutuyorum ve toplantı sonrasında da katılımcılarla paylaşıyorum. Toplantıya davet atarken gündemin ne olduğunu ve kimlerden hangi çalışmaları beklediğimi paylaşıyorum. 50 dakikayı aşmıyoruz. <laughs> Toplantı esnasında eğer toplantı gündemi dışına çıktığını görüyorsa moderatör, çalışma arkadaşlarımızı tekrar geri getiriyor toplantı gündemine. <laughs> Olmadı mı?
Melisa, gerçekten ikna oldum. Burada yapmam gerekenlerin de farkındayım. Sana söz veriyorum.
<laughs>
Yarın olan iki tane toplantımızı önce iptal edeceğim.
Tamam.
Sonrasında önce bir bakacağım seni arayabiliyor muyum?
<laughs> Tamam.
Bu şekilde çözebiliyorsam kesinlikle önce bunu tercih edeceğim.
Tamam.
Ama olmazsa yine ben sana toplantı atmaya devam edeceğim. 50 dakika olacak şekilde ama.
Tamam, seve seve. Evet.
Teşekkürler Melisa. Ben ikna oldum.
Uygulayacak mısın Olcan?
Evet, söz veriyorum yapacağım Melisa.
Sen yaparsan herkes yapar Olcan.